Anlıyoruz. Amacımız bu yani.
Evet, bir de zaten işin güzel tarafı beklentiyi de yükseltmemiş oluyorsun yani. Bir şey yaptık diyorsun, giden ona göre.
Baba yani. Evet abi.
Sen izler miydin Merveciğim? Leyla ile Mecnun mesela izler miydin?
Evet, izlerdim.
Evet, izlerdin. Şimdiki ATV'deki dizi Sen Mutlu Ol Yeter'i hiç denk gelebildin mi?
Denk gelemedim.
Sen o sırada Survivor'daydın.
Evet, Survivor'daydım.
Oradaydın.
O yüzden.
Biz de Survivor
Ali ne diyorsun?
Öyle mi? Ha.
Sen izliyor musun Ali Survivor'ı?
İzliyorum. Ama son iki şeyi izleyemedim.
İzliyorsun.
Mesela eğlendiğinden önce üzüldüm ben. <laughs>
Evet. Ama sende pek izlemeyecek bir tip var yani böyle.
Yo, izlerim ben. Ben izlerim.
Hani Survivor izlemez, evde televizyonu yoktur gibi.
Ya var televizyonum.
Hani arkadaşın yoktur mesela evde televizyonu.
Bana atıyor. <laughs> İyi hatırlıyorsun valla, bravo.
Bunun yoktur ya. Tabii onun yoktur televizyon. Sende de öyle pek takı...
Benim var var, izlerim ben.
Ha?
Tabii canım, sabah programları da izlerim ben.
Sabah programlarını da izliyorsun.
Tabii abi, annemle falan oturur izleriz biz. Ya nasıl izlemeyeyim yani, nasıl bundan hayır uzak durmaya çalışayım ya, evimde açık.
Doğru söylüyorsun. Açtın mı devamlı.
Tabii Survivor izliyorum.
Evet.
Tur abinin hastasıyım mesela.
Evet.
<laughs> Evet abi.
Turabi'nin hastasısın.
Evet. Yani gerçekten şey böyle takılıyorum, devam ediyorum ya izlemeye.
Pardon, çok özür dilerim.
Ben özür dilerim.
Arkadaşlar Serkan Keskin hazırmış, gelmiş ama bu sefer de biz almıyoruz.
Biz hazır değiliz.
Evet.
<laughs>
Beklesin. Arka tarafta biraz beklesin. <coughs> Gelsin. Serkan gel abi gel. Alkışlama ya, alkışlama, alkışlama. Alkışlama.
Kurabiye mi tutuyorsun gerçekten?
Oo. Gel kardeşim gel.
Efendim iyi akşamlar.
Canım benim. Hoş geldin.
Otur orada nereye istiyorsan en sona doğru.
Ya yürü git lan.
Arkadaşımızı tanıyabildin mi? Abi hiç mi? Yeni albümüyle büyük çıkış yaptı. Sanat müziği albümü var, kırdı geçiriyor. Sen hiç dünyayla bağlantını kestin.
Atilla Taş ulan.
Çok özür diliyorum. Atilla Taş mı?
Kim? Kim dedin?
<laughs> Atilla Taş.
Atilla. Gerçekten Serkan tanımadın mı?
Gerçekten tanımadım.
Allah Allah. Türk sanat müziğinin son dönemdeki en büyük pırlanta gibi seslerinden bir tanesi. Hemen istersen bir ufak bize bir Yesari Asım Ersoy'dan ya da başka birisinden, ama utanıyor, hiç söylemiyor. Abi o bugün hayaliydi. Biz de beraber böyle seyircilerin arasından. Mutlu musun şu ana kadar? Keyfin yerinde mi?
Çok.